Mutlu günler, gelişmeler aktarıyoruz. Hazine ve Maliye Bakanlığı, Bakan Mehmet Şimşek'in istifa ettiği haberlerini yalanladı. Gazeteci Nuray Babacan, kriz çıktığı ileri sürülen toplantıda Şimşek'in ben söyleyeceğimi söyledim diyerek masadan ayrıldığını ileri sürmüştü. C H P'li belediye başkanlarının C H P lideri Özgür Özel'e hacizleri durdurmak için Erdoğan'la görüş baskısı yaptığı iddia edildi. Başkanların aksi halde personel maaşlarının ödenemeyeceğini söylediği belirtildi. M H P lideri Bahçeli, DEM Parti'yi P K K'nın milis unsuru olarak nitelendirdi. Bahçeli, partinin hazine yardımının ve milletvekillerinin maaşlarının kesilmesini istedi. Asgari ücret zammına dair iddialar dillendirilmeye başlandı. Kulislere yansıdığına göre asgari ücrete yılbaşında yüzde kırk dolayında artış yapılacak. Bu gece yarısı benzinde bir lira kırk beş kuruş indirim bekleniyor. İndirim gerçekleşirse benzinin litresi kırk dört liranın altına gerileyecek. Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu maymun çiçeği virüsüne ilişkin açıklama yaptı. Memişoğlu, İnşallah ülkemize gelmez, gelirse de gereğini yaparız, her türlü tedbiri almış durumdayız dedi. on sekiz ilde uyuşturucu operasyonu düzenlendi. Gözaltına alınan altmış üç zehir tacirinden kırk altısı tutuklandı. Operasyonlarda bir ton beş yüz yirmi bir kilo uyuşturucu madde, on iki milyona yakın kenevir, dört bin beş yüz kırk dört uyuşturucu hap ele geçirildi. Tarım ve Orman Bakanlığı üst üste iki yıl işlenmeyen tarım arazilerini kiraya verecek. Yönetmelik resmi gazetede yayımlandı. Kiralama işlemlerini gerçekleştirmek amacıyla Arazi Kiralama Komisyonu oluşturulacak. Trabzon'da bir yayla evinde yangın çıktı. Yakıldı ortaya çıkan eve su olmadığı için müdahale edilemedi. Acı olayda üç kişi yanarak hayatını kaybetti. Yemen'in batısındaki üç kentte meydana gelen sel felaketinde seksen altı kişi hayatını kaybetti. Sel sebebiyle otuz üç binden fazla aile zarar gördü. Galatasaray Şampiyonlar Ligi playoff turu ilk maçında Young Boys'a üç iki mağlup oldu. Temsilcimizin gruplara kalması için rövanşı en az iki farkla kazanması gerekiyor. Avrupa'da üç temsilcimiz playoff turu ilk maçlarında deplasmanda sahne alacak. Avrupa Ligi'nde Beşiktaş saat yirmi bir otuzda Lugano ile karşılaşacak. Konferans Ligi'nde ise saat yirmi bir kırk beşte Başakşehir Saint Patricks'le, Trabzonspor'da saat yirmi ikide Saint Gallen'le kozlarını paylaşacak. Galatasaray'ın istediği İlkay Gündoğan eski takımı Manchester City'ye döndü. İngiliz devine bedelsiz olarak giden İlkay bir artı bir yıllık sözleşme imzaladı.